Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P E S iki bin yirmi Mobile'da top açılımı yapacağız. Bugün elimizde sekiz tane Gold Ball, on iki tane Silver Ball ve yüz MyClub param var. Ben, ben, ben buradan efsanevilerden açacağım veya Van Dijk çıkarmak için İngiltere'den açacağım. Şimdi hemen gümüş topumuzda başlayalım. Arkadaşlar yirmi bir tane top açacağız tam olarak. Çıkmadı, yüzde yüz çıkmadı. Arjantin'de siyah top yok galiba, o yüzden. Bunu bir sekize indirelim, sonra gold ball açacağız. Hadi bakalım. İngiltere falan gitmiş siyah top. Aha. Siyah top gelebilir arkadaşlar. Ah be. Çünkü arkadaşlar Bayern Münih falan e, oyuna ekli olmadığı için o maviyle çıkıyor Bayern Münih'in oyuncuları. Hemen bir top daha açalım. Sonra gold ball'a geçelim. Hadi. Siyah top. Arkadaşlar aslında aha, gene çıkmadı. Siyah toplar benim çok fazla işe, işime yaramaz zaten. Çünkü e, benim zaten takımımda takım zaten çok iyi. Ya mor yani hepsi neredeyse. En az doksan ikilik mi ne var? Aha. Bir tane gittik. Hani? Ah be. Buradan en az bir siyah top bekliyorum. Şimdi Silver Ball'dan devam edelim. Anlaş dedik. Hadi. Geçiyorum. Ah be, geçme totemi de işe yaramadı. Hemen bir tane daha şey açalım. Haydi. Haydi. Geçme totemi. Ah be, şimdi burnumla açıyorum arkadaşlar. Ha. Oh. Hadi. Abi ücretsize değemiyorum. Değdim. Aha bastım. Abi hadi. Aha anlaştı dedim. Ve burnumla açmaya challenge. Hadi abi bir tane siyah top bekliyorum. Çıkmadı ya abi ya. Nasıl çıkmazsın? Bir tane daha silver ball. Gümüş top açalım. Geçme totemi. Abi. Hadi abi. Hadi bir İngiltere falan gidelim de siyah top çıkaralım ya. İspanya falan. Haydi siyah top. Haydi siyah top. Haydi siyah top. Abi ya. Bıktım. Hemen bir gold ball'ları bitireceğim arkadaşlar ben ya. Gümüş toplar sonra. Haydi siyah top. Haydi siyah top. Haydi siyah top. Geçme totemi. Ya arkadaşlar bu nasıl bir balsızlık ya?
Şimdi Silver Ball'da atacağım üç tane. İkisi de eşitlensin. Hadi. Evet İtalya. Abi. Bu ne ya? Abi hadi ya. Bir tane Ronaldo falan. Tövbe yarabbim. Neyse en az bir tane siyah topumuz var yani şeyden. yüz My Club parasından. Tövbe yarabbim. Tövbe yarabbim. Hadi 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 güzel bir şey hadi. Bir siyah top. Geçme totemi işe yaramadı. O zaman burunda şey gold ball. Bastım. Anlaş hadi. Anlaşı da bastım burnumla. Haydi aslanım. Haydi siyah top, siyah top, siyah top, siyah top. Geçelim hemen. Arkadaşlar. yirmi tane top. Hadi ya. Bir tane siyah top en az. Evet hadi. Yok çıkmadı. Yok çıkmıyor. Lan oğlum yirmi tane toptan yirmi tane mi siyah top çıkmaz? Abi. Bundan sonra daha çıkmaz. Silver ball'lardan çıkmaz değil mi? Full geçme, geçeceğim arkadaşlar ya. Neyse. yirmi tane top açtık ya. Son topu geç, son şeyi geçmeyeceğim. Bu nasıl bir şey ya? Ve haydi anlaş dedik. Haydi oğlum siyah top. Son top, son toptan siyah top mu geliyordu? Evet İtalya. Abi. yirmi tane toptan yirmi tane boru değil bak. yirmi tane toptan bir tane bile siyah top gelmedi ya. Püh. Buradan da bir Van Dijk artık. Hadi. Yolla yolla Van Dijk'ları yolla. İngiltere'ye gidiyoruz. İngiltere. Van Dijk'ları yolla. Yolla yolla Van Dijk'ları yolla. Abi bu işime yaramaz ki benim ya. Kante mi? Abi ya Kante mi? Abi Kante mi?
Bu ne ya? Verdi zaten bende ya. Püh senin gibi oyuna ya. Neyse ya, bari takımın içine alalım da. Şey takım gücü. Aa, Kante'yi çıkarmam gerekiyor. Tabii. Arkadaşlar bu nedir? Biri bana açıklasın. Van Dijk var da normal hali ya. Şimdi bana Kante'yi şey yaptıracaksın illa değil mi antrenör? Sinirlendim bak, Kante'yi antrenör yapacağım ya. Gel buraya, kulüp evine gel bakayım sen. Çocuğum. Neyse bunları sonra toplarım ben. Böyle bir bağımsızlık yok ya. Bütün boş şeyleri ben antrenör yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bütün çöp oyuncuları antrenör yaptım. Kante'yi bile antrenör yaptım. Evet arkadaşlar, şimdi benim Kante'm neredeyse max zaten, hiçbir işe yaramayacak. Kante bir oyuncuyu aynı oyuncuyu aynı oyuncuya basarsanız çok fazla veriyor. Arkadaşlar mesela aynı mevkiye basarsanız öyle, ama aynı oyuncuyu basarsanız çok daha fazla veriyor. Hani abi Kante nerede? Abi Kante yok ya. Neyse ben şimdi hemen onu yaparım. Öncelikle kime basalım? Bir sağ bekimize basalım birazcık. Sağ bekimiz azmış. Böyle altı tane altı yüzlük. Abi yirmi tane toptan hiç mi siyah top vermezsin? doksan üç oldu, güzel. Şimdi sol bekimize basalım birazcık. Sol bek, sol bek. Heh, Theo Hernandez. Hernandez'e basalım. Evet, şöyle buna da altı tane bastık. Basalım basalım, gelsin gelsin. Oo, doksan bir oldu. Şimdi arkadaşlar Rice'a birazcık basalım. Bu doksan sekiz oluyor. Daha şarjımız bitiyormuş. Neyse dayanır. Buna da altı tane basalım. Sonra da direkt <clears throat> oha abi bir level atladı. Tabi seviyesi çok yüksek olduğu için. Neyse arkadaşlar, şimdi Pirlo'ya basalım. Neyse ben videoyu durdurayım. Kante'yi yapayım. Arkadaşlar ben Kante'yi Kante'yi antrenör yapmışım. Abi ben görmedim sanırım ama iki kere baktım. Neyse ya, bu videoluk bu kadar olsun. Hatta şuradan da bakalım Kante burada mı diye. Yok abi Kante'm ya.
Neyse arkadaşlar bu neyse arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Bu, bu doksan birden doksan üç oldu. Bu videoda bu doksan doksandan doksan bir oldu. Ve yeni çıkan hepsini şey yaptım, antrenör yaptım. Ve takımın son hali böyle arkadaşlar. Neyse, videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar videoyu kapatalım. Heh, videoyu kapatıyorum.